Konyaaltı Belediyesi'ne ait Hayat Park'ta bulunan restoranın ızgara bölümünde bugün öğle saatlerinde başlayan yangın bir anda büyüdü. İhbar üzerine bölge itfaiye, orman ekipleri, tomalar ve AFAD ekipleri sevk edildi. Restoranın ormanlık alanda olması nedeniyle bölgeye Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı iki helikopterle destek amaçlı sevk edildi. Yangın ekiplerin hızlı ve etkili müdahalesi sonucu ormanlık alana sıçramadan söndürülürken restorandaysa büyük çapta hasar meydana geldi. Yangın sonrası bölgeye gelen Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan da olayla ilgili bilgi aldı. Başkan Kotan gazetecilere yaptığı açıklamada yangının restoranın ızgara bölümünden kaynaklı çıktığını kaydetti.
Saat on bir civarlarında Hayat Parkımızın ızgara bölümü restorantında yangınımız başladı. Ee, ve personel arkadaşlarımız yangın tüpleriyle müdahale etmişler ve daha sonra da içerideki yangın hortumlarıyla müdahale ediyorlar. Daha sonra yangın durmayınca hemen itfaiye haber verdiler, bizlere bilgi verdiler ve biz de saat on bir buçuk on ikiye doğru buradaydık. Ee, ve itfaiyemizin bir aracı müdahaleye başladı. Yine bizim arkadaşlar da müdahaleye başladı. Ee, ve daha sonra işte e, itfaiyemizde araçlar çoğaltıldı. Sonra e, yine Kaymakam Bey'imize, Vali Bey'imize ulaşarak yine havadan destek istedik. Yine ormanımız müdahale etti bizle birlikte ve daha sonra da tomalarımız müdahale etti. AFAD'ımız buraya geldi derken arkadaşlar şu anda yangın sönmüş vaziyette ve soğutma çalışmaları başlıyor. Ee, çok büyük geçmiş olsun. Ee, ormanlık bir alanda Hayat Park biliyorsunuz. yüz on yedi dönüm ve ağaçlara sıçramadan e, ilk müdahaleler çok önemliydi. Arkadaşlarımız, personellerimiz ilk müdahale yaparak ağaçlara sıçramasını önledi. Daha sonra itfaiyemiz, TOMA'mız e, ve işte Orman, Orman Bölge Müdürlüğü'nden destek aldık ve e, helikopter desteği aldık derken de yangın yayılmadan e, söndürüldü. E, bizim için gerçekten ağaçlara sıçramaması çok önemliydi. Ve bunu da e, Antalya olarak Antalya'nın valiliğinden kaymakamlığına varana kadar, büyükşehirimize varana kadar büyük bir desteğiyle bunu başardık. Ben tekrar Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Kaymakamımıza, Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Burada söndürme çalışmalarında bulunan e, personel arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu saatlerde zaten misafirimiz olmuyor. Hazırlık çalışmaları yapılıyor. En büyük avantajımız oydu. E, ondan dolayı içeride misafirimiz yoktu. Sadece yürüyüş yapanlar vardı. Zaten o arada e, güvenlik arkadaşlarımız önlemler alarak misafirleri